Faydasız ya.
Lan buraya.
Adam gibi. <laughs>
Ne oldu lan? Faydasız. Amına koyayım ha. Faydasız. Faydasız. Lan Enes, o Zentorno ne o?
Başlayalım.
Ana yanlış Zentorno'yu almışım.
<laughs> Sıçtın Enes.
Aa.
Bari silahların gücünü kullan.
Bir dakika, bu bana tanıdık geliyor. Evet, bunu da oynadık Fox.
Oğlum silahlar yok.
Var var.
Gelecek şimdi.
Radyo kapatmam gerekiyor. Allah kahretsin, nereden gidiyoruz? Ha, tamam. Radyoyu kapat ama hemen, tamam sonunda. Evet hadi evladım. Tamam. Çok güzel. Oha, hayvan gibi sticky bomba attı biri.
Benim arabam var diye ateş edebilir miyim?
Hayır hayır hayır.
Aa. Abi arabam kendi kendine patladı.
Ateş etme kanka.
Kanka portal arabam var ya.
Nereye gidiyoruz lan? Oğlum nereye gidiyorum? Allah kahretsin, bir yolu takip ediyorum ama doğru mu gidiyorum bilmiyorum.
Aa hatırladım burada şey. Tamam burayı hatırladım.
Tamam doğru gelmişim.
Nereye gidilecek? Nereye gidecek?
Doğru gelmişim ben.
Ben ikinciyim.
Bayağı... Aa siktir, ikinci misin?
Evet.
Ve Baturay.
Hayır değil misin kanka? Oğuz ikinciymiş.
Ben de ikinci yazıyor.
Baturay sana bir şey diyeceğim.
<laughs> Ama Oğuz patladı.
Baturay.
<laughs> Efendim.
Bence sen kaç kardeşim.
<laughs> Bence de kaç Baturay.
Ne oldu lan?
<laughs>
Çükünü kesmeye geliyor.
<laughs> Gel Oğuz gel.
Birader gidemiyorum ya.
Allah kahretsin, şaşırdım ya.
Senin Baturay.
Aa Enes hiçbirine patlanmadı lan, ne güzel.
Çünkü Enes tam bir göt veren.
Ben dağa çıkmaya çalışıyorum ha.
Başlatsana.
Hayır tamam tamam tamam, çok güzel.
Abi ateş ediyor, hayır. Ateş etmek yok.
Mervan Teken'i
Tekerini pat... Astiktir. <laughs> Bunun olacağını biliyordum.
Yapma lan köpek.
Tamam lan, yapmıyorum. Mal sen ni? Geri zekalısın sen.
<laughs>
<laughs> Aferin Oğuz be, işte bu. Silahların gücünü kullan.
Sen sus lan.
Ulan ilk tek tur olsaydı birinci olmuştum mis gibi amına koyayım. Şunu alayım da bari hızlanayım, az bayağı yavaşladım.
Hırslandım lan.
Tamam.
Ya bu çocuk.
Hadi.
<laughs>
Bu çocuk.
<laughs> Oğuz helal olsun Oğuz, belki DNF olur. Siktir. Siki bomba. Lan proxy, iki tane proximity'nin içinden geçtim.
Kendi proximdir.
Hiçbir şey olmadı hem de. Evet kendi proximity'mdi galiba.
Benim profilde patlıyor oğlum.
Hayır, kendi proxy'si patlıyor da.
Patlıyor. Faturayı amına koyayım.
Patlıyor.
Kanka ben de diyorum.
Baturay kardeş patlıyorsun hani.
Sen nasıl ikinci olup da patlamıyorsun diyordum ben de.
<laughs>
Tamam. Mervan ama ben Mervan öldürmüş.
Çünkü Mervan tam bir yavşak.
Ağla.
Tamam bu sefer yolu kaçırmadan değil, bu sefer de spin atarak girdim.
Mervan yarın okul var, haberin olsun.
Evet ben sana
Aa hala buradalar lan. Lan hala burada.
Yeter ya.
Buradasınız ve bir sticky'ye daha bastım ve patlamadım. Şu anda iman gücü doluyum galiba.
Mervan kafatası.
Aa Enes hala burada.
Sikerim atarlıyım.
Enes sen niye buradasın lan?
Enes?
Sonuncuyum amına koyayım.
Evet, sen niye buradasın?
Ne bileyim ben üçüncüyüm.
Oğuz geçmiş seni amına koyayım galiba.
Bence siz bir tane checkpoint'i kaçırmışsınız.
Enes benim bu.
Ha doğru.
<laughs> Tövbe tövbe.
Ha doğru.
<laughs>
Pek içten bir doğru olmadı ama olsun.
<laughs>
Bu kaç tur?
Durduğuna şükür yani. Enes!
Kanka yerlere proximity düşüyor.
O içeri sok onu, yemin ediyorum patlatırım seni.
Proximity'ydi onlar.
Tamam.
Ama bu değil. <laughs>
Aradaki farkı açıyorum ama ben amına koyayım.
Yalnız ben üçüncüyüm.
Helal olsun.
Baturay ikinci mi?
Ben birinciyim.
Nasıl oluyor, sen bir tur fark mı attın bize?
Direkt evet, bayağı bir fark attım. Elinize verdim şu anda.
Enes Batur.
Ben de araba seçemedim.
Ya o
Araba seçmiyoruz zaten, motor seçiyoruz.
Baturay.
Efendim.
Aa, hatırladım bunu.
Baturay ben bunu pembe yapamadım. Lütfen yeniden başlatır mısın?
<laughs> Hayır. Bu sefer Mojojo'nun motorunu kullanma.
Aa pembe lan.
Birisi pembe kim?
Ben Sanchez. Pembe Sanchez. Bence Batı'dan üstünüm ben burada bence ya.
Evet bence de. Uçtu.
Bakalım.
Bende akıma var. Çok uçtum ya.
Mervan gidiyor lan aslında.
Kanka bu yol.
Ah!
<laughs>
Oğlum yanlış yaptım. Shift'e bastım lan yanlışlıkla.
O da senin gerizekalılığınmış.
Harbiden öyle oldu yalnız. Motoru öne eğdim, burnumu çarptım, öldüm.
<laughs> Motor ustası Oğuz. <laughs> Arkamda.
Efendim.
Oğlum Enes sen miydin o önümden geçen?
Evet.
Çok yavaş lan bu Sanchez.
Allah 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 vermedi checkpoint'i. Geri zekalı bug'a girdi. Geri zekalı ya.
Hadi oğlum.
Bana da vermedi ya. Yavaşlıyor.
Aa, ikinci oldum. Enes sen ne yapıyorsun? Tam birinci oldum. <laughs>
Nefret ediyorum Bati'den.
Birinciyim.
Sapık çocuk.
Merhaba Mervan.
Ben de akımayım.
<laughs> Çok güzel lan.
Evet.
Kanka nerelerde dolaşıyorum bana bak ya.
Nerede dolaşıyorsun? Şu iğrenç müziği kapat artık. Amına kodumun oyunu. Heh.
Efendim kardeşim.
Oyun dedim, oyun sen değil.
<laughs> Enes ne yapıyor kanka?
<laughs>
<laughs> Kanka kaplumbağa pornosuna döndü.
<laughs> Oğlum ne zaman bitiyor lan bu yarış?
<laughs> Geri zekalı bu çocuk.
Allah kahretsin hadi.
Abi öldüm.
<laughs> Selam.
Mervan nasıl bir malsın?
Oğlum çok uzunmuş lan bu yarış.
Evet.
Bir de 3 tur mu?
Hayır bir tur.
Allah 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 öldüm.
Ya böyle manavı sikeyim ya.
<laughs>
<laughs> Abi bu da benden çıktı manavcı.
Oğuz da üstten gidiyor benim gibi helal.
Hadi Allah kahretsin artık bitir, birinci bitirmek istiyorum.
İkinci oldum lan.
Ben birinci bitirmek istiyorum hadi.
Bir tur mu bu?
Evet.
Aa.
Oğuz Allah belanı versin.
Oğlum daha 10 checkpoint var daha.
Kanka ben yine sümüğümü siliyorum. Dayanamam o kadar şeye.
Bunun daha 10 checkpoint vardı. Bakayım 8 tane kalmış.
Değil mi Mervan?
Allah.
Kanka niye?
Mervan selam.
<laughs>
Hayır, silahları niye açmadın ya?
Silah istemiyorum. Sonra burada motorla kurşun sıkınca ölüyoruz.
Aynen.
Oğlum patlatacaktık zaten. Ama Enes yavşağı bir patlatmaz.
No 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 silah. Şu an siz üçünüz birbiriniz arasında yarışıyorsunuz. Ben yalnız başıma birinciliğe gidiyorum amına koyayım.
Evet. Şu an Mervan'la ölümüne kapışacağız. Aha geçtim.
Hayır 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 hayır.
Kaza yapmazsam birinciyim.
Ya of, Mervan'ın kafasını atlayamadım.
Şerefsiz. Kafamı alacaktı az daha.
Çok güzel lan yalnız, böyle sıçrıyoruz mıçrıyoruz bir şeyler yapıyoruz ve birinci oldum. Ha siktir, hayır olamadım. Allah belasını versin bu yarışın. Amına koyayım.
İşte bak bu yani.
Ne oldu?
Tamam oldum. Oh korktum lan. Çok büyük bir hata yaptım abi. Checkpoint bu tarafı gösteriyordu, gittim oradan girmeye çalıştım. Birbirimizi
Gerçekte olsa hepsini patoz ederim de burada bilmiyorum.
coplarla döveceğiz birbirimizi.
Allah'a
Fight Club.
Enes takım olmalıyız. Artık cop kullanmayacağız.
Gerizekalı, zaten başka seçeneğin yok.
Yani evet, aynı kişiyi anlamında. Hayır. Enes yardıma ihtiyacım var.
Lan kime vuruyorsun? Amına kodum.
<laughs> Mal gibi öldü ya.
Kanka bana lütfen böyle davranma.
Mal gibi öldü adam ya.
Bana davranma böyle.
Şu GTA'nın savaş dinamikleri hiç hoşuma gitmiyor. Dövüş dinamikleri.
Savaş. <laughs> Savaş diyorum.
Dövüş. Dövüş. İçinden falan geçiyor böyle. Saçma saçma hareketler oluyor.
Abi ya.
Yerine yardım olsun.
Ben ne yapabilirim bu durumda?
Are you gonna help me?
Yarrak.
Hayır.
Enes. Bu beni dövüyor, gel buraya.
Hayır, ne oldu? Benim yanıma gel.
Ölüşünü izleyeceğim.
Neden?
Zevk alıyorum.
Ha sonunda vurdu amına koyayım. Oh.
Vur lan şuna.
Lan Oğuz arada Enes. Enes. Ağzına sıçayım, sen de öleceksin şimdi.
Allah. Allah.
Ben ölmem. İkisini de yıktım.
Helal be.
Vay.
Can topla, can topla, etrafta can kaynıyor.
Helal sana yavşak prens.
<laughs> Ben ne alsam bakayım bir. Tamam bunu alıyorum ben.
Gel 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 gel.
Yalnız bir şey.
Kanka bekle, benden ayrılma.
Götten bacaklar gelin.
<laughs> Kanka başka nereden oluyor bacak? Aa yakala Enes.
Abi beyzbol sopasıyla.
Oha!
Peki.
Tek yattı lan. Oğlum beyzbol sopası tek attı.
Aman.
Hadi.
Aaaa!
Kanka ben hiç adam öldüremiyorum biliyor musun?
Kanka senin yapında yok. Bak bana mesela.
Abi ya gerildi ama vurmadı.
Enes kaybedeceğiz Enes.
Kanka bir kişi öldür lan yeter artık, öbürü ölüyor.
Aynen şu anda öldüreceğim, inanıyorum buna Enes.
Faydasız ya.
Çünkü ne diyorsun lan sen?
Faydasız ya.
Sen şimdi faydasız göreceksin oğlum.
Dur lan.
Kafanla vücudunun bağlantısını koparacağım şimdi.
Kendimi
Bana mı
Enes beni bekle Enes.
kafası gibi hissettim.
Enes beni bekle Enes. Şu bir dakika, hiçbir şey söylemeyeceğim. Bekle, sen faydasız göreceksin şimdi sen.
<laughs> Çok sinirlendi lan.
Faydasızmış.
Gelin lan.
At yerde. Gel lan buraya.
Gelin.
Gel lan buraya.
Hadi gel Tur abi de adam gibi.
Sen gel lan buraya. Ne oldu lan? Faydasız. Amına koyayım ha. Faydasız. Faydasız.
<laughs>
Puşlar. İkisini birden öldürdüm.
Ben aldım lan.
delirdi.
Şşş, sessiz ol.
Bıçak almış şerefsiz.
Efendim.
<laughs> Şerefsiz efendim diyor amına koyayım.
Adam gidiyor.
Manyak ya.
Gel Baturay Tur abi dans yapalım.
Kanka can topladın mı?
Başlıyorum. Adam gidiyor.
Bir.
Tövbe tövbe. Gel şuraya, öleceksin.
Ana aman adam gidiyor.
Öbür
<laughs> Arada kaldı amına koyayım.
Geliyorum.
Aha.
Ya senin ben
Yardım et.
Ben ne yaptım?
kafana sıçayım Mervan.
Ya salak yere düştü oradan çıkarken ya.
Öldürdüm.
Olsun oğlum, yere yattın amına koyayım. Biz bir kill öndeyiz Enes. 8 kill kaldı.
Bak Oğuzcum.
10'da bitiyor.
Hayır, 15'te bitiyor.
15'e mi ayarladın son anda?
Evet hadi gel.
Mervan gel yüzek kanka.
Gel.
Hadi.
Enes ne yapıyorsun Enes?
Dans ediyorum.
Kanka bunları öldürmemiz gerekiyor.
Gelin amcıklar.
Aa.
Yüzüyoruz biz.
Efendim.
Oğuz'u yalnız yakalayacağım. Enes buraya gel.
Geliyorum.
Beni yalnız yakaladılar.
Allah. Allah.
Ha, amına koyduk.
Oğuz bok.
<laughs> Tamam gel buraya gel. Pardon.
Yakalayamaz ki,
Oğlum
Buraya gel.
yakalayamaz.
Enes'e soktum lan bıçağı.
Bana soktu ya.
Oğuz bana gel, Oğuz bana gel.
Sen kimsin?
Gel arkandayım.
Ha.
Sıkıştı.
Pardon. Aa, popomdan vurdu.
Tamam sok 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 sok. <laughs> Gereksiz. Amıklı bu seni.
<laughs> Çok hırs yapmış lan.
Sus lan.
Buraya delirdi.
5 kill kaldı. Gel lan buraya gereksiz. Asiktir.
Kanka iki kişiler kaç.
Kanka yardıma gelsin iki kişilere kaç diyeceğine. Soktu sopayla belamı koydu benim.
Lan sapık Enes.
Onlar da ikisini de dendim.
Abi hileye bak.
Helal olsun.
Bastı.
Power player oldun kanka.
Makro bastı.
Makro bastı.
Minecraftçı bebe.
<laughs>
Gelin lan gelin.
Macron mu var lan? Kanka 3 kill kaldı.
Bak bak.
Gel şurada doğdu gel. Enes gel.
Gel lan.
Al işte. Oğuz.
Gel gel gel.
<laughs> Gel.
Gel lan buraya.
Oğlum buranın prensesi benim ha.
Manyak geyik geliyor. Aha kestim seni.
Aha.
Ya çocuk.
Seni kestim oğlum.
Oğlum,
<laughs> Kanka doğradık doğradık. Hadi bir kill kaldı.
yemin ederim hile var Enes'te.
Gel gel bir kill kaldı. Doğrayacağım.
Yemin ederim var.
Bekle Enes. Son kill'i kendim alacağım.
Al.
Gereksizi öldüreceğim.
Hadi 2
Gel lan buraya.
Gel lan buraya.
vs 1 saldırıyor şu an.
Gel lan buraya.
Siktir.
Adam ol köpek.
Siz benim adamı boş buldunuz lan.
Bıçağı varmış amına koyayım. <laughs>
<laughs>
Enes'te hile var. Enes'te hile var.
İkiniz de abi.
Öldürdü. Aa, öldürdün adamsın. 2 vs 1 nasıl alıyorsun lan? <laughs>
Ya bunlar.